Hadi bakalım abicim. Ben bu oyunda win alacağım. Bunu da YouTube'a atacağım. Ama buradan bir eşya alacağım ilk önce. Ya, eldiven. Okey. Zaten eldiven istiyorduk. Süper. Videonun şu müzik seslerini bir açalım ya. Hı. Çok iyi. En iyi. Harika. Allah'ım ne olur fortune vermesin artık. Hadi düşmeyelim şu tuzağa. Brand, Tristana. Sal bunu da, bunu al. Şöyle şöyle ve bunu da koyduk mu 3 mage oluyorum. Tamam. Eşya ver eşya. Oyun boş yapma. Neeko verdi ya. Neeko güçlü, okey biliyoruz. Vanguard Wukong. Oh. Eşya verdi sonunda. Buradan çift eşya atmasını bekliyorum ya. Hani iki eşya çok az. Aynen öyle. Süper. Shojin, Hand of Justice, Ebedi Kılıç. Tamam. Seçilmiş. Yak. Ağam benimle dalga geçiyor. O zaman level basarım. Cultist Fortune, Dragon Soul. Ne yapsam? Bilemedim. Nautilus koyalım yere. Tanklar en azından. Ve bir şekilde hasar çıkarmaya çalışırız Nautilus tanklarken. Nasıl alalım kalsın bakalım. Buradan bir kill alsak kafi arkadaşlar. Birinci ulti geldi. Çok iyi. Tamam, oto ataklarla ölür o. Aynen. TF de ulti atsın. Okey. Tamam, Nasus'u da keseriz burada. Wukong'u keser miyiz peki? Yanlışlıkla falan. Çünkü Divine buff'ı da bitti. Oha, kazandım. Çok iyi abi. Dur. Henüz erken konuşmak için. Çünkü dedim Wukong ben gaza falan gelirim. Maymun kral ya. Kafama falan vurur dedim sopayla. Brand. Nasus. Nautilus. Okey. Oo, yönetici şüphelerine. Tamam, hepimiz Elise'e vuruyoruz. Bu güzel bir şey. Yani Elise'e vurmamız iyi yani abi. Hepimiz Elise'e ultileri atınca Elise ölür değil mi? Ölür ya. Aa, TF'in bir ultisi sekti. Okey. Bir kill daha alır mıyız peki buradan? Mesela bunu. Tüh. Ultiyi Pyke'a atmadı. Atsaydı ölürdü. Okey. 4 hasar daha yedik.
Uuu. Fena upgrade aldık be bir anda. Bu ne böyle? Yaptım gitti ya. Level almak için 4'ünü de sattım. 2 Trist 2 Nasus sattım. Direkt 5'e geçeyim en azından. Seçilmiş görürüm belki. 3 paralık bir şey görürüm. Oyunu taşır bana. Ne bileyim belki bir Slayer Darius görürüz. Ne bileyim Fortune Darius görürüm. Belli mi olur? Çok iyi. Hadi winleyelim ya burayı. Ha? Okey. Aa. Hayır. Ulti. Nice. Devam. Çok iyi. İpten döndük. Zırh aldım gitti ya. Belki gün ateşi yaparız gelirse belt. Aha. Spell crit'li Darius geldi. Ama Nautilus'a tek atar mı? O var. Atamadı. Yarı yarım vurdu. Nautilus çok vuruyor be. Oha. Bir şey diyeyim mi? Adama bar vurduk. Oh. İçine oturmuştur bence. O da 5'e bastı ama 5'e basmak için bir tık geç kaldı sanki. Brand Dragon Soul arkadaşlar. Sanki alınır ya. Dragon Soul seçilmiş Brand. Aldım gitti abi. Ama Xayah da var. Xayah geldi daha 5. seviyede. Executioner, Elderwood Keeper. Ben galiba Xayah oynayacağım. Aynen. Bu kalsın şimdilik. Ben net Xayah oynuyorum bu oyun bu arada. Ben bu el Xayah'ım arkadaşlar. Şu Darius yerine bir şey koyabilirdim ama yere. Ne bileyim daha iyi olabilirdi. Asas. Oha ikinci Xayah mı? What? Tamam. Oynayalım o zaman. Her zaman crit vuruyor değil mi? Spellleri ve auto atakları Executioner'ların. Okey. O zaman bize bunu Civa için kullanırız. Bunu da arkadaşlar Deathblade yaparız. Bir de Runaan mı? Yok, Runaan değil. Shojin. Shojin güzel olabilir aslında buna. Keeper tamam.
Neeko. Warlord. Buna ne yapalım? Infinite Edge yapmayalım da ilk başta. Hand of Justice bence güzel olabilir. Siz ne diyorsunuz? Darius'un sadece şeyi bug'lı ya. Fotoğrafı. Xayah ebedi kılıç mı yapsam acaba? Ne yapsam? Ben bir Hand of Justice deneyeceğim buna. Tek kılıcını da veriyorum ben buna. Tamam, ben Xayah carry oynayacağım ya. Net Xayah'ız yani abi. İki tane Xayah vermişken bu şansı ben geri tepemem. Şimdi bana ne lazım? Kayle artı neydi o? Kindred lazım arkadaşlar. Peki bir ulti daha atar mı? Bayağı vuruyor yalnız Xayah. Daha Executioner buff'ı açık değil. Olur ya. Lose alıyorsak da alalım abi. Aynen böyle oynayalım. TF ile bu ikisi birlikte ulti atsınlar. Kalkan alırlar bunlar. Dizilimi şu an ayarlayamadım erken. Hemen hızlı yapmam gerektiği için. Bunların ikisi kalkan alsın da bana yeter. En iyi ulti TF ulti. Helal. Çek abi. Üf. Hasara bak. Çok fena. Xayah fena. Guinsoo çok güzel oluyor Xayah'a. Tamam, deneriz. Gelirse deneriz. Executioner kaç oluyor en fazla? 4. Yani bir tanesini seçilmiş olarak bulmam gerekiyor. Okey. 4 Executioner yapınca %99 vuruyor. Maksimum health'inin %99'u kadarını. Crit atıyor. İyiymiş abi. Buraya kadar gitmedi ulti. Fuck. Gideydi iyiydi. Bak bunu da sevmiyorum. Helal. Helal. Sıkıntı yok. Kaybedebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Bow kalmazsa eğer ki Lulu alırım. Okey. Nice. Buraya Kindred lazım bunun yerine. Bir de bana Rakan lazım şunun yerine. Rakan gelirse iyi olur. Rakan çıksa Jarvan'ı çıkaracağım. Jarvan'ı gerçi çıkarmama gerek yok. Şeyi çıkarırım. Da Maokai'yi. Bu ne oğlum? What? Oha! Tek attı. O neydi? What? Oha! Beklemiyordum böyle bir şey abi. Frontline'ımızı oluşturuyoruz. Eşyalarımızı veriyoruz. Çok güzel oluyoruz. Ya şunun gibi bir tane Death Blade yapabilirim. Ölümün kılıcı gayet iyi olur. Ölsün şu Xayah şuraya ultini. Ulan çok kötü ulti attı.
Çok çok kötü ulti attı ya. Ha şimdi çok güzel gelecek ulti. Hık. Hadi bir daha çek. Ah be. Oğlum var ya çok yakın geçiyor fightlar. Elderwood. Bunu alsam mı? Hadi alayım. Oy işte bu. Tamam. Bunu kimin yerine koyarız? Senin yerine. Executioner'ı açtık. Seni koyduk. Seni koydum. Tamam. Çok iyi. Buradan bir para atsa, ha? 5 gold falan. Level bassam. Olmaz mı? Oha çok iyi eşyalar. Eşyalar bayağı iyi. Zeke. Evet Zeke çok güzel olurdu ama şu an yapamıyorum. Zeke yaparız belki. Üstünden düşürürüm o eşyaları. Çek abi. Helal. Oha adam içimden geçti. Divine oynuyor. Yeni meta Wukong mu abi? Ne bu böyle? İki oyundur herkes Wukong oynuyor. Ah. Bunu salacağım.
Every web a masterpiece.
Tamam böyle güzel. Executioner'ı bulana kadar böyle oynayacağız. Buraya bak, kalkana bak abi, oha. Bir şeylerin upgrade alması lazım ama oyuna dönmemiz için arkadaşlar. <clears throat> Ve tek kılıcı lazım bize. O öldü bu. Oha crit'e bak. What? İyiymiş abi. Öldü bu da. Çok vuruyor. Çok vuruyor abi. Acil 2 olması lazım bu Xayah'ın.
Kayle. Elderwood'um. Wait, bir Kayle daha. Or not. Ben inanıyorum devamı gelecek. Nice. Wait, wait. 3 Executioner. Executioner mi? Neydi her ne bokumsa. Bu daha iyi. Tamam, 8'e gidebilirim sanırım, değil mi? Bunu alamadım ya yan tarafa. Zeke net lazım bana bu arada. Zeke'yi kesinlikle yapmam gerekiyor. Buraya atman lazım ya ultini. Bok gibi yere ulti atacak. Helal, helal. Ver oraya ultiyi Mehter'i. Ver Mehter'i. Çek. Tüh, Mehter'i tam veremedik. Güzel. Olmazsa kaldı. Güzel. Nice. Fullledik abi eşyaları. Bakalım bu board'da bu eşyalarla nasıl oynanıyor bu. Level'a gitmem gerekiyor benim. Ornn vesaire bulabilmek için. Rakanımızı da yere koyduğumuza göre bayağı sağlam olduk yani. Bak şimdi hasara bak. Atak diye çekti ama hiç hasar veremedi sanki. Bana mı öyle geldi? Niye hasar veremiyoruz abi? Aa, geri dönüş hasarını veremiyoruz. What? What the fuck dude? Oğlum geri dönüş hasarı niye yok bunun? Manyak mı bu? Aynen, buff'lı infazcı. Aa, oha! Ornn geldi. Abi ben bütün paramları atıyorum. Brawler, no. Samira.
Let's make this fun.
Kayle 2. Xayah 2. Aa, sanırım orgazma doruklarındayım. Manuel orgazma arkadaşlar bu. Bunda 8 olunca koyarız. Sulattı. <laughs> Abi çok iyiydi bu. Vay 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 vay. Vay benim anam, vay benim babam. Onu avradını. Az kalsın ölüyorduk ama güzel vurduk. Ama olsun, böyle de oynayabilir. Nice. Ornn'a Warmog. Okey. Guinsoo Kayle. Hand of Justice Kayle. Tamam. 44 altın lazım.
Bu gelsin böyle. Orna bir Warmog. Shroud. Luden kime? Luden kime? Luden kime? Dur. Şey yapmayı unuttuk diğerine de, neyse sıkıntı yok. Hand of Justice yapmayı unuttuk. Luden de sana. Hızlı ulti atan bir Luden'i verebileceğim tek hızlı ulti atan bu var. Seri ulti atan. 25 manası var. Helal. Aynen. Üf, hasara bak lan. Abi çok güçlü. 4 Keeper 3 Executioner bayağı güçlü. Özellikle Xayah. Kindred belki seçilmiş gelir diye aldım. Seçilmiş Executioner arıyorum arkadaşlar bu arada. Ya da Xayah. Kayle, Xayah, Kindred de seçilmiş. Bunlar olabilir sadece. Onlar dışında seçilmiş olarak işte Braum'un yerine gelebilecek ekstra bir Spirit falan güzel olabilir. Yalnız o şeyin ölmesi gerekiyor Cho'Gath'in. Öf. Hasara bak abi bizdeki. Ya bizde hem alan kitle kontrol çok fazla hem de alan hasarı çok fazla. Onu söyleyeyim yani. Şuraya bakar mısın? Oto ataklarıyla bir Vanguard'a ne kadar vuruyor? Kaç vuracak? 6500 abi. 6K'dan aşağı hasar vurmuyor şu an Xayah. Rakan. Oha. Dur. Ne bu? Kilitledim. İki tane Xayah birden koyacağım yere. Evet. Rakibin armorunu ve magic resist'ini kırıyor arkadaşlar. Bu 3 saniyenin %40. Bunu şeye vereceğim. Xayah'a vereceğim. Seçilmiş Xayah'a. Çift Xayah oynayacağım. Çift Xayah oynanır burada. Cho'Gath'in ultisiyle evet o. Biraz önceki büyük alan. Çok iyi ulti. Çok iyi ulti. Adam içimizden geçti ama Samira'yla. İyiymiş. Almasam mı acaba bunu diyeceğim ama artık çok geç, almam lazım. Şu spell crit bayağı iyi gider. Dur. Ulan elim dışında her yerimi kullanıyorum bir yerimi kütletirken. Güzel. Çift Xayah oynayacağım. Sulananlar çıksın arkadaşlar, kasıyor. <clears throat> Bunu nasıl yenerim? Full crit bir Slayer. Samira. 4 Elderwood. 660 menzili var bunun.
Alamadım değil mi ben o Kayle'ı geriye? Aa, iyi ki de alamamışım. Tamam, sıkıntı olmadı. Tamam. İyi. Xayah'ın ultisinin iyi gelmesi lazım burada. İki Xayah'ın da. Hasarlara bak. Allah Allah. Boyu 10 metre. Yalnız o ölse bir de. Ha kankam. Ölür müsün lütfen? Çok iyi. Bir an kazanamayacağız sandık. 11k hasar ne oğlum? 3 tane daha Xayah atar mı? Tamam. Okey. Ornn'u gayet iyi yerleştirdik. Ornn yerinde abi. Kayle'a doğru atacak değil mi? En uzaktaki rakibe doğru demişti. Aynen. Bir kafa at Ornn. Öf. Helal. Helal. İçinden geçtim adamın. Oha. 2100 vurdu. Tek ultisi 2100 vurdu Xayah'ın. Neden Elderwood? Çünkü Elderwood seçilmiş geldi Xayah. Ben de Xayah'ı 3 yapabileceğimi düşünüyorum o yüzden. Bu arada koruyucu melek de Xayah'a galiba değil mi? Aynen. En öne Xayah koymam yok mu peki? Bence Guinsoo'ya gerek yok bu arada Xayah'a arkadaşlar. Haberiniz olsun. Guinsoo yerine ne bileyim Spell Crit falan versiniz ya da Ebedi Kılıç daha iyi olur. Ebedi Kılıç daha iyi olabilir Xayah'a. Neeko be. Hadi be Neeko. Hadi be Neeko. Hadi lan. Vermedi. Peki. Tamam. Faiz yiyelim. Yok, Exe seçilmiş değildi hayır markette. Burayı yenemem işte ya. Burayı yenmesi çok zor abi. O Samira'yı kesmemiz lazım arkadaşlar ilk önce. Yani onun için işte o Samira'nın da böyle burada ölmesi gerekiyor. O ultiyi açmadan önce. Evet. Oys. Nice. Oys ne lan? Nice işte bu be. 11k hasar toplamda. Güzel. Buna eğer ki burada iyi bir hasar verirsek diğer elenir. Hadi. Hadi Ornn. Hadi Ornn. Hadi Ornn. Aynen al Orakan'ın şeyini. Xayah'ın pardon. Ultisini. Şeyin işte neydi lan onun ismi? Kapan pençesini aldık. Çok iyi. Çok iyi. Alırız lan artık onu da. Nice be. İşte bu 16. Diğer el elenir, elenir abi bu diğer el. Bir Xayah sayalım mı? 3-6. Burada var mı? 3-6. Bu ne oğlum? Bu fena yalnız. Ben bununla karşılaşacağım şimdi arkadaşlar. 3, 6, 7, 10 tane var. 2 tane Xayah kalmış yani lobide. Yok abi bulamam. Ben şimdi bununla net karşılaşıyorum değil mi? Aynen.
Alamadım. Aklım karıştı aklım onu dinlerken. Neyse sıkıntı yok. Böyle de olabilir. Sıkıntı yok. Her türlü benim Xayah'ım tek atıyor. Helal. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Şu da elensin. Elendi o da. Crazy Mangion da elendi. Xayah'lar düştü havuza. Hadi bak. Onu yapmayacaktım. Hadi bakalım. Patlık bir şeyim yok. Bu büyü hasarı mı vuruyor? Ne vuruyor ya? Dragon Claw alacağım ben. Dragon Claw güzeldir. Dragon Claw şeye Kayla. Xayah üçleyemezsin. Eyvallah Yusuf Emre, hoş geldin.
Dishes seems hungry today.
Bir tane ver lan. Verdi. Bu kime? Buna. Nice. Güzel dizdik yanlışlıkla da olsa. Xayah'ın ultisi iyi gelecek. İki Xayah'ın da. Aa, bir tanesi arkaya açtı. Neden abi? What? Arkaya da ulti açmazsın bu arada ya. Arkaya da ulti açmazsın bu arada. Samira güçlü ya. Ornn'u bilerek böyle koydum arkadaşlar. Artık yapacak bir şeyim yok yani. Son çarem bu. Ornn'u böyle koymak. Aynen. Aynen. O Samira'yı kes. Helal. Kazandık mı? İşte bu be. Yine dizilim kazandırdı. Bu sette bile dizilim kazandırıyor abi. Nice. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Xayah OP. Xayah 2 aşırı OP. Kanalıma abone olup videoya bir like atıp bir de istediğiniz kompları aşağıda yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. GG's.